Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı NASA, 17 Temmuz 2020'de kızıl gezegen Mars'a göndereceği uzay aracının isminin Türkçe karşılığı sebat olan Perseverance olarak belirlendiğini açıkladı. NASA'nın internet sitesinden yaptığı açıklamada Mars 2020 keşif aracının isminin belirlenmesi için ABD'nin çeşitli eyaletlerinden yazdıkları kompozisyonları gönderenler arasında düzenlenen yarışmayı Perseverance ismini öneren Virginia'dan 11 yaşındaki Alexander Mather'ın kazandığını duyurdu. Açıklamada Mather'ın Temmuz'da Florida'daki Cape Canaveral Uzay Üssü'nden uzay aracının fırlatılmasını izlemek için davet edileceği belirtildi. Fırlatılma tarihi 17 Temmuz 2020 olarak Perseverance'in Mars'taki Jezero kraterine 18 Mart 2021'de inmesi planlanıyor. NASA'nın Mars 2020 misyonunda gezegenin astrobiyolojik perspektiften incelenmesi ve jeolojik süreçlerin araştırılması hedefleniyor.